Yenge ha şuralara bakar he söyleyemezsen. Hani birden insan söyleyemezse.
Dur derim.
He der yengem de sesi güzel valla. Onu ben özellikle istedim.
Tamam, çekiyorum, çekiyorum.
Çek sen ha.
Ağlama dillerde neme güleyim, ayrılık canıma oyu düştü neyleyim. Felek güldürmedin oyu ben mi güleyim? Felek kara yazmış benim yazımı. Bülbülü suladın altın tasına, yavrular sizi de öptü bir havasına. Yanımda durmadı kara yasına, ölene ben bunu derdi çekerim. Yanımda durmadı yavru kara yasına, ölene ben bunu derdi çekerim. Ben dertliyim, dertliyine gezerim, dertsizine yoktur benim pazarım. Yol üstüne koyun garip mezerim, gelen geçen ahillesin ağlasın. Uçağa bindirden ağrıdı başım, çileden kesildi yavrum ekmeğim. Ne babam varmış ne de kardeşim, hep yer uçun dolanırım dağları. Ne anam varmış ne de kardeşim, hep yer uçun dolanırım dağları. Oldu Mina, bu da sana hatır olsun canım benim.
Ay öpüyorum.